Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün tatilimizin ikinci günü ve Ömer Yusuf denizden çıkıp denize girmekten birazcık üşütmüş hafiften. Ateşi yok ama biraz hafiften sabah kustu. Yani daha doğrusu aç olduğu için çok bir şey gelmedi ama boğazı biraz sanırım şey olmuş, tahriş olmuş. Sesi böyle biraz ağlarken grip gibiydi.
Olay yerine gelen itfaiye ekipleri
Ateşi falan yok. Biz yine de şimdi eczaneye gideceğiz. Hemen bir Calpol vereceğim. Kahvaltısını yaptırdıktan sonra ne olur ne olmaz.
kontrol etti.
Vücudu hiç böyle şeylere alışkın değil.
Derin bir nefes aldırdı.
Hani denize girmeye, soğuğa falan. Soğuk sıcak hemen böyle ardından soğuk sıcak. İlk defa geliyor denize zaten. 1,5 yaşında olduğu için hayatında ilk defa geliyor.
Müdahale sırasında
Bir de çok sıcaktı yolda. Uzun yola da hiç alışkın değil. Gayet normal bunlar. O yüzden bak burada A101 de varmış.
Parçalar tamamen yaşatsa da uzun uğraşlar kontrol altına alındı.
A101'e gidelim hatta, daha iyi olur. Şimdi eczaneye gidiyoruz. Calpol'ü alacağım Ömer Yusuf'a. Ondan vereceğim her gün. Günde 2 kere vereceğim.
Binada bulunan çalışanlar yanan kısmın biraz önce yakıldığını belirtti.
Ne olur ne olmaz hani koruyucu olsun.
Ekipler şimdi yangının neden çıktığını araştırıyor.
Ateşi falan çıkmasın. Çünkü ateş çıktıktan sonra biliyorsunuz ki her şey için çok geç oluyor yani. Daha çok çocuklarda hasar bırakabiliyor ateş. O yüzden ben yine de günde 2 kere işimi garantiye almak için vereceğim. Ateş tehlikeli çünkü arkadaşlar. Şimdi eczaneye geldik. Buradan Calpol'ü alacağız. Sivrisinek ilacı almamıza gerek yok herhalde değil mi? Sivrisinek hiç yok.
Yeşil uçağın havada motoru arızalandı.
Yok. Hiç yok yani hiçbir şekilde ne dışarıda ne içeride.
Şehir merkezine düştü.
Zaten serin odamız.
Havada balina bir koku geldi.
Hiç sıcak değil. Sivrisineğe rastlamadım ben. Şimdi başlayalım.
Gabiruba bölgesinde tek motorlu bir uçak 300 metre yüksekteyken motor arızasına kaldı.
Evet Ömer Yusuf anneciğim. Sana şurup alacağım şimdi bebeğim. <laughs> Şimdi ben şurubumu alayım, sonra A101'e gideceğiz.
Arızayı fark eden pilot uçağı çatıya indirmek istedi.
Bir şeyler alıp odamıza gideceğiz. Sonra gezmeye gideceğiz inşallah, bakalım.
Ancak başarılı olamadı ve
Evet arkadaşlar, alışverişimi yaptım ve geldik şu an. Aldıklarımı sizlerle paylaşayım hemen. Şöyle diş fırçası aldım 2 tane. Yere düştü. Burada, o yüzden attık direkt. Şöyle Ömer Yusuf'a cici bebe aldım. Burada idare edecek kadar zaten yeter. Şöyle kaşar peyniri aldım arkadaşlar. Biraz vardı, getirmiştik ama yine de hani biter diye aldım. Dolapta yine vardı salam. Yine bir tane daha salam aldım. Şöyle aç bitir şeklinde. Limon su ve karbonat aldım arkadaşlar. Burada çaydanlık var. Onu iyice şey yapacağım. Temizleyeceğim şimdi. Suyu kaynıyor hatta. Onu yapacağım. Daha sonra şöyle sütlerden aldım arkadaşlar. Böyle bayağı bir çok aldım Ömer Yusuf'a içer diye. Şöyle çekirdek aldım. Mehmet'le akşam Ömer Yusuf uyuyunca çekirdek çitleriz diye. Şöyle çöp poşeti aldım arkadaşlar. Başka ne aldım? Dolaba da bir şey kaldırmıştım sanırım az önce. Ne kaldırdım hiç hatırlamıyorum. Evet, Calpol. Calpol'ü aldık. Su aldık bir de. Şeylik böyle küçük.
Yarım litrelik. 10 tane falandır herhalde. Ondan aldık. Bir de peçete aldım arkadaşlar. Havlu kağıt aldım. Havlu kağıdım nerede? Şu anda göremiyorum. Evet, gördüm. Orada şöyle altılı havlu kağıt aldık. Bir tane ben getirmiştim ama yetmeyecek gibi. Çünkü çok sürekli elimizi yüzümüzü yıkayıp sildiğimiz için. Şöyle altılı bir rulo daha aldım. A101 vardı burada, güzel. İçecek alacaktım. Onu alamadım. Unutmuşum. Onu da dönüşte artık gezmeden dönüşte alırız. Şimdi çay demleyeceğim ama öncesinde dediğim gibi şu dezenfektan işlemini yapacağım. Limon tuzu ve kireç tutmuş hep çaydanlık çünkü. Onu yapacağım. Sonra çayımızı demleyeceğiz. Ondan sonra sandviç ekmeklerimiz vardı. Onlarla bir küçük kahvaltı yaparız. Ömer Yusuf'u da şimdi kahvaltısını hazırlayayım. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, karbonat ve limon tuzu ile şöyle temizledim. Görüyorsunuz bayağı açıldı. Şimdi çayımızı demleyebiliriz. Evet, biz şimdi hazırlandık. Gezmeye gidiyoruz değil mi anneciğim? Şöyle giyindim, elbise giydim üzerime rahat olsun diye. Terliklerimi giydim arkadaşlar. Kahvaltı bir şeyler atıştırdık. Ömer Yusuf'un da karnını doyurdum, çok şükür yedi. Bir ölçekte şurup verdim yine ateşi çıkmasın diye. Hani belirtisi falan daha çok artmasın diye. Kusması olmasın, devam etmesin diye. Zaten sonra bir daha kusması olmadı çok şükür. Muhtemelen uykusu gelecek herhalde. Uyuyabilir bebek arabasında gezerken. Şimdi Ayvalık'a gideceğiz.
Güneş buradan vuracak çünkü.
Şeytan sofrasına falan gideceğiz gezmeye. Oraları sizlerle paylaşacağım. Çünkü çok güzel yerler. Evet arkadaşlar, şu anda şeytan sofrasına doğru çıkıyoruz. Bayağı bir yokuş burası. Tepede kalıyor. Yollar da acayip bozuk.
Ha, tabela.
Şimdi burada tabela zaten gösterdi. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, an itibariyle şeytan sofrasına gelmiş bulunuyoruz. Burası tam olarak manzaranın görüldüğü yer. Şimdi hemen manzaraya doğru gidiyorum. Ve sizlerle paylaşıyorum. Hemen görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, burası çok güzel bir manzaraya sahip.
Şimdi öncelikle buradan göstereyim hemen sizlere. Şimdi şuradan daha iyi görünüyor hatta. Evet, burada böyle dilek ağacı değil ama <laughs> dilek demiri mi desem. Burada böyle yapmışlar bu arada arkadaşlar. Şöyle şuralara. Herkes böyle bir şey yani. Evet. Çok güzel. Ayak izine geliyoruz şimdi. Şurasıydı sanırım ayak izi. Şeytanın ayak izi arkadaşlar. Daha doğrusu benim o gösterdiğim yer. Pardon. Yanlış çektim. Bak ayak izi burası. <laughs> Evet. Aynen burası. Burası arkadaşlar. Burası şeytanın ayak izi. Gerçekten var. Çok saçma. Baya baya işte. Evet arkadaşlar, şimdi şeytan sofrasından çıktık. Cunda Adası'na doğru gidiyoruz. Şu an tam net gösteremiyorum buradan. Ama gidince daha net göstereceğim. Çünkü dönüyoruz şu an. Viraj var. Deniz tepeden daha net görünüyor.
Evet, şimdi Cunda Adası'na geldik arkadaşlar. Hemen sizlerle manzarayı paylaşıyorum. Böyle burada gemiler var kıyıda. Burada böyle küçük oteller var, butik otel tarzı. Şöyle sahil kenarından yürüyüş yolu var. Gayet güzel, böyle yürüyebiliyorsunuz. Kum falan olmadığı için rahat yürünüyor yani. Şimdi birazcık burada gezip vakit geçireceğiz. Ömer Yusuf da inşallah uyur. Biz de rahat rahat gezeriz. Evet, şu anda Hasanboğuldu'ya geldik arkadaşlar. Böyle bayağı bir şey yokuş burası. Ömer Yusuf da uyudu çok şükür. İlk defa gezeceğiz diye tahmin ediyorum, değil mi?
Uyudu da. Yol tehlikeli, yol tehlikeli yani her an çok sallanmadan.
Aynen, tehlikeli yol. Dikkatli bir şekilde indirelim. Buranın hikayesi biraz acıklı. Aşk hikayesi Hasan'la Emine.
Çok güzel bir yermiş ha.
<laughs> Okuduk zaten az önce.
Çek çek şurayı çeksene.
Ay evet, Kaz Dağları arkadaşlar.
Çok güzel bir yer.
Burada bol oksijen var. Türkiye'nin en çok oksijene sahip yeri diye biliyorum.
Yani buradan nasıl indireceğiz çocuğu? Çok tehlikeli burası.
Yavaşça indirelim artık.
Benim ayakkabı kayar.
Ben de tutayım mı? Ben de tutayım.
Benim kendi kayar ama.
Evet, şelale de burası. Gerçekten çok yani korkunç, ürkütücü bir yer. Burada Hasan diye birinin boğulduğu iddia ediliyor yani. O yüzden bu isim konmuş buraya.
Belki
Evet arkadaşlar, şimdi Altınoluk'a geldik. Burada sahile yakınız şu an. Akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Bir şeyler atıştıracağız. Bakalım bir etrafa önce keşfedelim. Sonra bir güzel yer bulup açıkta böyle bir ferah bir mekan bulmamız lazım. Öyle bir yerde yemek yemeyi düşünüyoruz. Ömer Yusuf da burada bebek arabasını sürmeye çalışıyor. Binmiyor. <laughs> Kendisi arabayı sürüyor, boş arabayı. Çünkü Ömer Yusuf çok yaramaz, değil mi annem? <laughs> Evet, burası sahil. Altınoluk'un sahili arkadaşlar.
Böyle gemiler falan var. Burada malzemeleri var herhalde. Ağlar falan var. Balık avlamak için, tutmak için. Şöyle şurada kafeler var bu tarafta. Şöyle karşıya gidiyoruz, devam ediyoruz. Ömer yürüyor babasıyla birlikte. Biz de yemek yiyecek bir yer arıyoruz şimdi. İnşallah buluruz. Arkadaşlar biz evimize geldik. Daha doğrusu odamıza geldik. Şimdi Ömer Yusuf'u uyutacağız çünkü çok uykusu geldi. Bayağı yoruldu bugün yine. Sonra Mehmet'le film falan izleriz belki. Bakarız, bir şeyler içeceğiz. Çekirdek falan çitleriz. Öyle Ömer Yusuf da uyumuşken biz de biraz kafa dinleyelim. Çünkü gerçekten başım ağrıdı bugün. Güneşti bayağı, dışarısı da acayip sıcaktı. O yüzden yorulduk. Zaten Ömer Yusuf'u kaldır indir. Onlar daha da yoruyor. O yüzden biz de artık dinlenmek istiyoruz birazcık. Videomu da burada sonlandırıp sizlere veda ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.